Merhaba Gönül Hanım, davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Gönül Banaz, Uşak Banaz, EgepenDeceuninck üretici bayisiyim. İki çocuk annesiyim.
Sektöre nasıl girdiniz Gönül Hanım?
2005 yılında eşimin vefatından sonra işi ben devralmak zorunda kaldım.
Evet.
Ve o günden bugüne devam etmekteyim.
Peki kaç senedir sektördesiniz?
Esasen biz 1994 yılında EgepenDeceuninck bayiliğini aldık. 2005 yılından bu yana yaklaşık 17 yıldır ben devam etmekteyim.
Peki zorlandığınız kısımlar oluyor mu? Bunları bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki biz Banaz ilçesindeyiz. Yani bir ilçede olduğumdan dolayı bu sektörde kadın olarak biraz yadırgandım. O yüzden bayağı zorlandım, zorluklarım oldu.
Peki bu zorlukları nasıl başarıyla göğüslüyorsunuz?
Öncelikle çalışarak, azim ve en çok da sabırla, sabrederek. Ama her zaman EgepenDeceuninck ve çalışanlarının bana yardım ve desteği olmuştur. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim ayrıca buradan.
İşinizin sevdiğiniz yönleri neler peki?
En çok sevdiğim yönü insanlara kaliteli ürün ve hizmet sunmak. Beni çok mutlu ediyor. Bu anlamda en çok onu seviyorum.
Çevrenizdeki kadınlara ilham vermek için tavsiyeleriniz olur mu bize?
En zor zamanlarında bile yılmadan, azimle, sabırla çalışarak yola devam etsinler.
Peki neden EgepenDeceuninck?
Öncelikle kaliteli ve yenilikçi bir ürün yelpazesine sahip.
Evet.
Bunun önceliğinde EgepenDeceuninck her zaman kadının yanında olmuştur. Ve biz bir aileyiz. Bu ailede çalışmaktan, bu ailenin içinde olmaktan çok mutluyum. Hepsinin ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
Bizler de sizi çok seviyoruz Gönül Hanım. Biliyorsunuz ki Türkiye'deki tek bayan üretici bayimiz sizsiniz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için yapmış olduğumuz bu projede bize destek olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür.